Bir seni tanıdım, güzel ve sevilmeye hasret. Bir seni gördüm, yalnızlığa açık bir davet. Yarınlara doğmayacak güneş, bir seni bildim, gecelere karşı koca bir ihanet. Liman olmayan bir rıhtım gibisin, meçhullerden gelen bir gemiye ışık tutan fener gibi. Bir seni gördüm uzaklarda, yüreğimin derin yaralarında bekledim, bekledim seni. Celladım olan sana, yüreğimin istediği merhamet gibi, gözümden dökülen yaşların yarınlarımı istila etmesi gibi, bir sen tanıdım, yüreğime vurulan kelepçe misali. Bir zindan olan seni gördüm ve içinde suçu sevda olan bir mahkum. Bir işkence gördüm, içimdekini koparıp almaya çalışan bir yürek gördüm, içindekini ölüme dek taşıyan. Martılara yükledim sevdamı, sonsuzluğa merhaba diyen kanat çırpışlarıyla sana doğru geliyorlar. Sonu belirsiz yarınların en ucra köşesinde. Bir seni bildim, sevilmeye layık olan, bir seni sevdim, sevdama mezar olan. Kefenime yazdığım isminin baş harfiyle mekan arıyorum, mekan arıyorum bir yabancı gibi.